Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Biz de çok şükür iyiyiz. Bugün ne yapacağız arkadaşlar? Bugün kızımla muzlu kakaolu bisküvi topları yapacağız. Hadi başlayalım.
Tekrardan hoş geldiniz. Malzemeleri sayayım. iki paket klasik petibör bisküvimiz var. Bir su bardağından bir buçuk parmak eksik süt var. Yine yarım su bardağı şeker var, toz şeker. yüz gram margarin var, tereyağı da kullanabilirsiniz. üç yemek kaşığı kakao var. bir adet muz var. Yine iki yemek kaşığı cevizimiz var. En son üzerine süslemek için e, siirt fıstığımız var çekilmiş ve Hindistan cevizimiz var. Başlayalım. Öncelikle yüz gram margarinimizi ocağa aldık arkadaşlar. Eridikten sonra sütü, şekeri, kakaoyu ekleyeceğiz. Bu şekilde bir sos hazırlayacağız. Arkadaşlar sütle kakaoyu önce birlikte başka bir bardakta çırpacağım. Çünkü direkt sıcak yağın içine dökersem kakaoyu topak topak olabilir. Çırptım kakao ile sütü. Bu kadar çırpmak yeterli. Şimdi erimiş yağımızın üzerine ilave edeceğim. E, toz şekerimiz var arkadaşlar. Bunu da sosumuza ilave ediyoruz. Arkadaşlar şimdi bu karışımı kaynayana kadar çırpacağız. Kaynadıktan sonra ocaktan alıp ılımaya bırakacağız. Gördüğünüz gibi karışımımız kaynamaya başladı. Şimdi ocaktan alıp bir kenarda ılımasını bekleyeceğiz. O sırada bisküvilerimizi kıracağız. Arkadaşlar şimdi bisküvilerimizi robottan geçireceğiz. Bu kadar yeterli. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bisküvilerimizi robottan geçirdik. Onlar bir kenarda dursun. Şimdi muzumuzu ezelim. Ben videonun başında tek muz kullanacağımı söylemiştim ama iki muz kullanmaya karar verdim. Siz isterseniz bir muz kullanabilirsiniz. İsterseniz hiç muz kullanmayabilirsiniz. Ama ben muzun tadının yakıştığını düşünüyorum. Özellikle evde kararmış muzlarınız varsa bu şekilde değerlendirebilirsiniz.
Şimdi bir çatal yardımıyla muzlarımızı ezeceğiz.
Evet arkadaşlar, geçen Şilan'ımla brownie yapmıştı. Bugün de Dilan'ımla bisküvi topları yapıyoruz.
Umarım benim yaptığım video daha çok izlenir.
Şilan'la rekabete mi girdi?
Biraz öyle oldu.
Ama şu an Şilan'ın videosu baya gidiyor.
Bu da izlenir umarım.
İnşallah. Yeter anneciğim, zaten onu yorarken yine o ezilecek.
Tamam, muzlarımızı ezdik. Şöyle göstereyim. Bu bir kenarda dursun. Ilımaya bıraktığımız sosumuzu alıp bisküvilerimizin üzerine önce onu dökeceğiz. Evet arkadaşlar, az önce hazırladığımız sos ilk sıcaklığını kaybetti. Şimdi bisküvilerimizin üzerine ekliyoruz. Sosumu ekledim arkadaşlar. Şimdi muzu ekleyeceğim. Çok pratik bir tarif. Çok da basit. E, Bu tarifi hazırlayıp dondurucuya atıp işte misafirlerinizin geleceği zaman bir saat önceden çıkartıp pratik bir şekilde hazırlayabilirsiniz. Sizlere de kolaylık olmuş olur. Muzu da ekledim arkadaşlar. Şurada iki buçuk yemek kaşığı kadar ceviz de vardı. Onu da ekliyoruz. Tüm malzemeleri ekledik. Şöyle bir karıştıralım. Evet arkadaşlar, şimdi elimle yoğuracağım. Daha rahat oluyor kaşıktan. Yine e, yoğurmaya başladıktan sonra eğer sosun az geldiğini düşünürseniz biraz daha süt ilave edebilirsiniz. Yine tam tersi sosun fazla geldiğini düşünürseniz de bisküvi ilave edebilirsiniz. Çünkü kullandığınız bisküvinin markasına, e, yağın oranına göre böyle ufak farklılıklar olabilir tarifte. Ama dediğim gibi çok güzel, çok pratik, lezzetli bir tarif. Yapmanızı tavsiye ederim. Ben herhangi bir süt ya da bisküvi eklemesi yapmayacağım. Çünkü benim kullandığım malzemeler tam geldi arkadaşlar. Zaten yoğurduktan sonra bir saat de buzdolabında bekleteceğiz. Bunu da düşünelim. Bu kadar yoğurmamız yeterli arkadaşlar. Şimdi üzerini streçleyip bir saat buzdolabında bekleteceğiz. Bir saat sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, bisküvi harcımızı bir saat dolapta beklettik. Şimdi dolaptan aldık. Yuvarlamaya başlayacağız. Üzerini streç filmle kapatmıştık. Onu açıyorum.
Şöyle göstereyim. Şimdi parçalar kopartıp elimde yuvarlayacağım. Şöyle yuvarladıktan sonra ilk önce Hindistan cevizine buluyorum. Muz kokusu geliyor bu arada. Çok hoş bir kokusu var. Bunu da Siirt fıstığına buluyorum. Şöyle. Sizler isterseniz dışını pasta süsleriyle de kaplayabilirsiniz. Geri kalan harcımı da yuvarladıktan sonra görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yuvarlama işlemimiz bitti. Verdiğim ölçülerle kırk sekiz adet bisküvi topu elde ettik. Şöyle göstereyim. Görüntü şahane. Tadına da baktım. Tadı da çok lezzetli. Annem için de göstersin size. Evet arkadaşlar, böyle. Dediğim gibi çok basit, çok pratik, çok da lezzetli bir tarif. Yapmanızı tavsiye ediyoruz. Görüntüsü de çok hoş. Evet, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Annemin kanalına abone olup videosunu eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basarak ve yorum yazarak bizi desteklerseniz çok mutlu oluruz. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın arkadaşlar. Dilan'ımın videosuna destek olun. Allah'a emanet olun.